Arkadaşlar bugün sizinle insanları falan trolleyeceğiz böyle. Kendimi trollediğim gibi. Ee, insanlar trolleyeceğiz, arabalar falan sıkacağız. Demin arabaya sıkmıştık. Adam inip kaçtı falan, bir şeyler oldu. Biz de evin içine kaçtık şikayete gelmesin diye. Hadi başlayalım. Şimdi etrafa bakalım. Şurada upuzun yakınlaştıralım. Upuzun bir evler var. Oraya sıkacağım. Bakın. Şurada mı?
Evet.
Evet arkadaşlar. Orada kimse yok herhalde. Şu yola sıkalım arkadaşlar. Şöyle biraz gelelim oraya doğru. Bakın şöyle göstereyim size nasıl iyi çekiyor falan. Evet arkadaşlar, demin uzaya tuttuk, bayağı bir gitti. Bulutlara falan çarptığı için artık kırılmaya uğradı herhalde, görünmüyor ucu. Evet arkadaşlar, karşı tarafa yapıyoruz. Süper bir görüntü aldık. Yola çekeceğiz şimdi. Gelelim. Şurada motor var, yakınlaştıralım motora. Oradaki motora sıkacağız arkadaşlar. Eğer bir şey olunca kaçacağız. Bakıyorlar. Çekil çekil. Beni göster. Evet arkadaşlar, kaçtık şimdi. Adam motordan indi. Böyle koçuyor falan, motordan indi.
Bağırıyor şu an line diye.
Bağırıyor. Bakın motorun sesini falan açtı. Çok kötü.
Geliyor geliyor.
Gelin arkadaşlar, gelin.
Geliyor geliyor. Lan.
Kapat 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 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, adam gitti, şimdi buraya geldi. Çok kötü korktuk. Evin içine falan geçtik. Ee, evet arkadaşlar, şimdi biraz bekleyelim. Burası sakinleşsin. Ondan sonra geri bakacağız. Ve buradaki gibi bayağı bir trolleyeceğiz bugün arkadaşlar. Şimdilik hoşça kal. Evet arkadaşlar, şimdi adama sıktık. Buralara falan geldi. Bağırıyor falan sıkmayın diye. Çok kötü korktuk. Streslendik diye stres şarkı yapıyoruz. Şu an bayağı streslendim. Ama stres şarkım bayağı hızlı dönüyor. Bakın arkadaşlar. Hop. Bayağı güzel dönüyor. Şimdi bakalım. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, adam aşağıda buraya falan bakıyor. Ee, birazdan adam gitsin. Ee, şimdi yine trolleyeceğiz arkadaşlar. Adam şu an aşağıda, biz dördüncü kattayız. Ee, şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi geriden başladık. Herkes boşal gitti falan. Şimdi karşı binalar falan sıkacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Stres olduğunda da stres şarkı çeviriyorum. Bunu çok seviyorum. Parlıyor falan demirleri. Ee, şş, çok güzel. Hadi arkadaşlar. Şuraya bakın, insanlar var, yaklaştıralım. Şimdi görünmüyor ama bakın arkadaşlar. Ta karşı binaya sıkıyorum, gel. Bak bak bak.
Daha karşı binaya. Bulutlar arasındayım. Yine ben bulut. Bakın arkadaşlar, çok güzel görünüyor. Ta karşı arabaya da sıktık.
Araba var araba.
Uzaya da sıkalım. Evet arkadaşlar, aynen.
Görünmüyor.
Evet arkadaşlar, insanları trolledik. Karşımdaki Ahmet kuzenimi de şöyle biraz trolleyeyim falan. Evet arkadaşlar, lütfen like atıp abone olmayı unutmayalım. Şöyle de şöyle de arkadaşlar, lütfen abone olmadıysanız abone olup like atalım. Ee, ve arkadaşlarınıza falan e, şey yapın, önerin. Bir de videolar.